Neler söylemek istersiniz oyuna dair? Henüz izlemedik ama bir ön araştırma yapılmıştır sanırım.
Ya zaten çok uzun zaman önce yani çocukluktan başlayarak okuduğumuz hepimizin bir romandır diye tahmin ediyorum. İngiltere'nin işte 18. yüzyıllar, bütün tarihler bilmiyorum sever misiniz ama benim aşırı sevdiğim de bir dönemdir. Biz işte İngiltere ve İstanbul iki ayaklı, yani Londra, İstanbul yaşıyoruz. Bir yandan da böyle çok araştırdığımız, sevdiğimiz bir tarihte. Jane Austen zaten öyle, Gurur Önyargı zaten öyle. İçeride de çok sevdiğimiz arkadaşlarımız var. Birce ile biz aynı dizide oynadık. Nergis'le de öyle. O yüzden böyle onlar adına da çok heyecanlıyım. Muhteşem bir romanın eminim ki muhteşem bir uyarlaması olmuştur. Güzel bir kadın hikayesi de bence bu. Güzel bir sosyolojik hikaye de aynı zamanda, aşk hikayesi aynı zamanda. O yüzden ben heyecanlıyım. Zaten severim. Senin de söylemek istediğin bir şey <laughs> var mı?
Ya ben ekipten hiç kimseyle daha önce birlikte çalışma fırsatı yakalamadım ama izlemekten hep çok keyif aldım.
Ben seviyorum çünkü.
Mükemmel bir ekipleri var. Merak ediyoruz tabii ki. Yani evet, metni biliyoruz, kitabı biliyoruz ama oyunu izlemedik. Biz de merak içindeyiz ama iyi olduğundan da çok şüphemiz yok. Muhakkak ki çok keyifli olacak biraz sonra.
Aynen, muhteşem olmuştur.
Siz neler yapıyorsunuz? Yıllar bitti, 25 yıl.
Evet, güzel adımlar attık 25'e. Ben şu an Disney'in Reminder Aşk Hatırla işindeyim. Aktif olarak setteyim. Bir yandan müzik devam ediyor. Bir yandan Çağrı'yla beraber müzik yapıyoruz. Güzel gidiyor, aynen. Yani bizim klasik işlerimiz.
Siz neler söylemek istersiniz?
Benim böyle bir ufak durağan bir dönemim oldu hayatımda, birkaç bir şeyleri değiştirmekle uğraştım. Şimdi tekrar böyle ufak ufak hareketlendiğim bir dönemdeyim. Yakın zamanda inşallah güzel haberlerle tekrar başlayacağız bir şeylere biz de.
Değişti.
Oralar bende kalsın şimdilik. <laughs> Teşekkür ederim, çok sağ olun.